Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız biliyorsunuz. Ben bunu çekmiştim, hatta komşunun evinde kalmıştım. Komşu beni yakalamıştı ve ikincisini çekecektim. Neyse hiç uzatmadan başlayalım. Bu sefer şu komşu var ya, şu komşu. Şu komşu. Evine, evine gireceğim arkadaşlar. Hiç kaç gündür aynı kıyafeti giyiyor zaten. Fenerbahçeli herhalde. Ay pardon, Galatasaraylı. Galatasaray. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız, yorumlara yazın. Şimdi şu kutuyu atalım şuraya. Komşu yok zaten. Gir şuraya, evine gir. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Arkamdaymış. Bakayım. Arkamda evet. Kaç. Geliyor. Kaç. Kaç ya. Aa, elma düştü. Kaç kaç. Arkadaşlar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, sizlere, bütün takipçilerime çok teşekkür ederim arkadaşlar. yüz abone olma az kaldı. Pardon, yüz abone olmama az kaldı arkadaşlar. Ya aynı şeyler, aynı şeyler. Madem yapamıyorsun niye buradasın? Anca lollipop ya ya. Anca lollipop ya, suratına bir tane vuracağım. Keşke vurma olsaydı bu oyunda ya. Neyse. Evine girmek istiyorum da giremiyorum ya. Komşu nerede? Aa, burada. <gasps> Burada burada bekle, atlama. Sen evine gir hadi. Evine gir hadi, git git. Git. Ne kadar yavaşsın ya. Yürüyüşe baksana, ağır çekimde yürüyor sanki. Ka- hayır hile, bana ne, kapının içinden nasıl geçiyorsun? Bana ne, evine girdin mi sen, girdin. Şu var ya, elmayı suratına. Ne oldu lan, ıska ıska. O elmayı var ya suratına fırlatacağım ha senin. Kaşınıyor, kaşımasını biliriz abi biz. Geldin de ne oldu? Bunca yolu boşuna geldin. Anca ara. Hı, hı, hı. Şu kapıyı açak. Polis yok değil mi? Vallahi bak. Yok değil mi polis? Dur polisler de bir araştıralım. Polis abi. Postacı. Tamam, şu kameralardan bakacağım arkadaşlar.
Aç kapıyı. Şimdi arkadaşlar kameralardan bakacağız. Anlaşıldı. Aa, anlaşıldı. Dalga geçiyor ya. Şimdi. Aa, burada. Orada. Ne yapıyorsa. Durdu orada. Kapı açıldı orada. Buraya geldi. Tamam. Çıkıyorum arkadaşlar. Polis yakalıyor tabii ki. Şaşırmadım. Çünkü diğer bölümde de yakalıyordu. Kaç. Diğer bölüm zaten bu. Ben de ne saçma sapan konuşuyorum ya. Abi özür dilerim. Polis abi beni tutuklama. Geliyor. Vallahi geliyor. Abi beni kurtarsana ya.
Hello.
Bir donut ver bana.
Hello.
Başlayacağım havuna ya. Hav ne demek arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? O fake attı. Fake attı. Bak arkadaşlar ben şu taraftan koşuyorum. Polis de arkamdan geliyor. Buraya geldiğimde şuradan çıkıyor. Ya bunun kafasına elma falan atamıyor muyuz ya? Ben şu garajı nasıl açacağım? Ya açmıyorum garajı falan ya. Şu komşunun bir evine girmeye çalışsaydım. Ya arkadaşlar ama giremiyorum çünkü yakalıyor beni. Reklam giriyor sonra da. <laughs> Sonra da reklam giriyor. Ya giremiyorum. Haritada evin içinde gösteriyor ya. Emily. Emily sen niye karşıya bakıyorsun? Bir tane vuracağım suratına. Bu da senin kardeşin herhalde. Bu da senin kardeşin mi? Çok benziyor sana. Ya ben şu... Neyse. Hemen yakala zaten. Hemen yakala. Hemen hemen. Sanki aa, sanki elledik bir şey oldu. Kaç ya. Özür dilerim ya. <gasps> Özür dilerim Allah. Kaç. Geliyor ya. Kaç. Arkadaşlar niye bekliyorum biliyor musun? Fake atar diye, o taraftan gelir diye korkuyorum. Ben de bir de önüne koşarım. Ondan. Komşu da orada bakın. Kırmızı. Geliyor.
Kaç. Tamam dur. Bak işte böyle oluyor. Gördünüz mü? Bak arkamdan geliyor şimdi de. Fake attı. Tamam yeter ya, bırak. Yeter oğlum, bırak lan. Aa bak. Fake atıp atıp duruyor bak, yeter ha. Yeter oğlum, iki saattir. Oğlum yeter lan, üç. Bak ya. Arkadaşlar ben yarım saat herhalde burada koşacağım. Komşunun evine gireyim bari. Gir. Aa, hele şükür, bekle. Komşuya yakalanacaktım. Ay nasıl korktum. Neyse. Şimdi burada ne yazıyor? Get out. Ben ne yapacağım? Ya Emily yeter ha. Bana mı bakıyorsun? Karşıya mı bakıyorsun? Manyak. Şuraları bir gezek ya. Belki bir şey falan vardır. Arkadaşlar ben ee, şey bu evlere bakıyorum ya. Bazen anahtar falan çıkıyor bu evlerde. O yüzden bakıyorum. Şu dürbünden bakamıyor muyuz? Hiçbir şey görünmüyor. Ben böyle daha iyi görüyorum. Vallahi. Ya hadi be. Üf, sıkıldım ha. Komşu da gitmiyor ki. Bana ne, hile hile bana ne. Bak evine giriyorum. Bak. Bak haritada gösteriyor işte. Evine girdiğimde de beni yakalıyor. Mar seni var ya. Oğlum madem açamayınca kapıyı niye buradasın? Adam akıllı hele. Adam akıllı lollipopu. Böyle yiyor. Suratına bir tane vuracağım. Ya zaten iki saat polis bizi yakaladı. Bir de komşunun evine girmekle şey yapacağım. Ya yarın okul var ya. Arkadaşlar okulu seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? E, yorumlara yazın. Ben eh seviyorum işte. Eh. Matematik olmasa güzel.
Bazen hoca bizim matematikten sınav yaptırıyor. doksan, seksen, yirmi sekiz falan alıyorum. Annem de bana kızıyor birazcık. En sevdiğiniz ders ne arkadaşlar? Ya ben o komşunun evine nasıl gireceğim ya? Üf, zaten sinirim bozuk. Yarın kalk erken. Kızım kalk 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 kalk. Okula gel. sekiz ders işliyoruz bu arada. Bir de öğlen arası var. Öğlen arası eve geliyorum çantamı bırakıp. Sonra ee, geri gidiyorum okula. Tekrar ders işliyoruz. Eve geliyoruz. Ödev, yat. Tekrar okul var. Vallahi bıktım ha. O ne lan? Cadı var o. Arkadaşlar ben dördüncü sınıfım. Bak haritada gösteriyor işte. Ben nasıl evine gireceğim bunu? Al işte. Böyle oluyor. Hey! Kaç. Korktum ya. Ya yarın okuldan gelince yorgun olacağım. Neyse arkadaşlar. Polis abi. Polis abi. Polis abi. Polis abi. Polis abi senin gözlerin niye öyle? He? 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 Polis abi ne? Polis abi ayak ucunda duruyor. Ne? Boyun yetişmiyor mu? Polis abi. Polis abi. Polis abi. Dur bir tane şarkı vardı. Postacı hadi güle güle evine. Yok lan öyle değildi. Hani ya da benim elli liram pastanım. Pıstırmam Konyalı'dan başlasın. Ya orada bile bağırıyorsunuz ya. Vallahi orada bile bağırıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bölümü de bitiremedik. Ya yeter. Neyse arkadaşlar bay bay.